Bunlar bu şahesere bakın ya. Şuradaki kuvars bloklarına kurban olan ben. Şöyle bir düşünme yapalım. Kuvars bloğu için neye gitmek gerekiyor? End'e. End'e gitmek için ne gerekiyor? Tabii ki de ne gerekiyordu la? Obsidian gerekiyor. Obsidian için de diamond kazma gerekiyor. Diamond kazma için de diamond gerekiyor. Bir survival'daki insan bir üç tane diamond'la olmaz, bakın koruma moruma da yapmış. Ben direkt açam gidem ya. Hemen şu sandığın gözünü öpem ya. Ayağını öpem. Her yerini öperim ben senin. Açıyorum. Açıyorum. Açma tamam. Açıyorum tabii ki de. Lan bir şey koymamış. Bir şey koymamış la bu. Allah Allah. Ben bunları kırarım. Ben bunları kırarım. Lan kırıl. Kırılmıyor. Kıyıl. Anam! Ne oluyor la? Bir ses çıktı, duman da. Ana! Ah. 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 Ben diamond aramaya gitmiştim. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Hemen şöyle gidelim. Evet, tabii ki bu bir tuzaktı. Böyle bir yere gidelim. Şöyle bir yere ev yapalım. Şöyle şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şöyle uçalım, uçalım, uçalım. Tık tık tık. Tık tık. Tamam. Şurada bir tane ev yapalım şimdi güzel. Hadi. Şöyle şimdi arkadaşlar normal chest değil, trap, yani tuzaklı chest. Bir de TNT. Yani yapacağım şey aslında şuraya TNT koyup buraya bunu şöyle. İşte bu arkadaşlar. Aslında yapacağım şey bu da. Şimdi şöyle çok kuvarstan yaparsanız daha iyi olur. Benim gibi adam düşünür falan kuvars falan için end'e gitmek gerekir. End için diamond gerekir. Diamond. Diamond'ı da herkes almak ister.
Siz tabii ki içinizde böyle daha güzel şaheserler yapan vardır. Ben şöyle bir tane ev sayayım buraya. Şimdi arkadaş bizim kuralımız arkadaşlarımızı ne kadar seviyorsak o kadar TNT, o kadar TNT. Girelim şuraya. TNT ile kaplayalım burayı. Hadi hadi hadi. Yaparız, gideriz, gideriz. Hadi hadi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıldığında şu tarafların TNT olduğu belli oluyor. Yarım bloklarla, slablerle, istediğiniz bir slable şöyle yan taraflarını yapabilirsiniz. Sonra açtığımızda laka laka bom la niye olmadı? Bizde oluyor işte. Böyle yaptığımızda oluyordu. Bunda niye olmuyor? İşte arkadaşlar öyle yapıyorsunuz. Çok güzel evinizi falan hazırlıyorsunuz. Şimdi şöyle yaptık diyelim. Burada ev var zannedin. Ne? Trap chest. Koyduk chest'imize. Açıyoruz anam. Açıyoruz anam. Anam. Aa, büyük kaos. İşte arkadaşlar böyle tuzaklı chest'te çok haince, pisçe şakalar yapabilirsiniz. Böyle normal TNT patlatırken bile bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bunun içinde birkaç tane beğeni, abone, oha, oyundaki lag'a bak lan. Şimdi arkadaşlar böyle tuzaklar yapabilirsiniz. Arkadaşınız ne kadar sevdiyseniz o kadar TNT. Kapıyla şuradaki kuars bloklar kalmış. Ben bunları yok ederim. Şöyle şöyle. Herkesin yaptığı bir şeydir bu. Tabi herkes böyle yapmaz bunu. İşte arkadaşlar böyle tuzaklar hazırlayarak arkadaşımızı sinir edebiliriz. Ve de biz arkadaşımızı trolleyebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone, sağ alttaki butondan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.